Şahinkaya Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda Şahinkaya Mahalle Muhtarı var. Burada yolla alakalı bir sorundan dolayı buraya geldik. Haber istihbarat hattımıza gelen bir e, telefonun ardından geldik. İşte e, şimdi mahalle muhtarına diyorum. Sayın muhtarım, burayla ilgili hiçbir e, çalışma yapmadınız mı? Gerekli yerlere bilgi vermediniz mi böyle bir sorunun olduğunu?
Duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi bu yollarımızdan çamuru görüyorsunuz. Gerekli mercilere başvurduk, belediyemize başvurduk. Daha önce de zaten belediyemizin bundan haberi vardı. Yapacağı söylediler. yedi sekiz seneden beri hala yapacaklar.
Yusuf Öksüzoğlu Caddesi'ndeyiz. Evet, bu caddeden e, karşı yola bağlanan bir yol vurulmuş bundan yaklaşık sekiz yıl önce. Ve sekiz yıldan beri bu yol e, bu şekilde görüldüğü gibi çamur halinde. Özellikle yağmurlar yağdığı zaman e, çamur oluyor ve öğrenciler her sabah buradan okula gidiyor ve akşamları da buradan evlerine dönüyorlar. Buradan kestirme yol olduğu için kullanılan bu yol e, yıllardır dökülmeyi bekleniyor. Mahalle sakinlerinden edindiğimiz bilgiye göre e, defalarca söylemelerine rağmen hiçbir yetkili bu yolla hiçbir şekilde ilgilenmemiş.